Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynayacağız. Evet, şimdi Kafa Topu ikimize giriyoruz. Bir dakika, videoyu durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ödüllerimizi alalım. Hemen şöyle ee, bir maça gireceğiz. Kupa paketi var. Buna girelim. Ee, direkt maça başlayacağım. Çünkü çok zamanım yok. Arkadaşlar bu kısa bir video olabilir. Oo, iyi bu. Gene benim bir tane yanlışım var. Hadi bakalım hangisi benim? Çok iyi. O değilmiş ya. iki sıfır ve üç sıfır maçı için. Oo, üç sıfır arkadaşlar. Aa, dört bir. Şöyle öğren de gel diyeceğim. altı bir oldu. Çok iyi. Ve yedi bir olacak. Bir gol anahtarı. Ya da dokuz. altı üç. Gol. yedi. Ben şarkı yapıyorum. Arkadaşlar size bırakıyorum. Siz çok çok seviyorum. Evet, sekiz dört yendim. Birazcık sesini kısacağım. Evet. Oha arkadaşlar. Yemin ederim. Şaka gibi. Evet arkadaşlar, reklam arası olduğu için hemen videoyu durduruyorum. Geri geleceğim. Evet arkadaşlar, ödülümüzü toplayacağız şimdi. Şöyle bir şey çıktı. Hemen atlayacağım. Ee, hızlı vadi nadir. Kızgın palyaço nadir. Hızlı vadi nadir.
Hemen bakalım arkadaşlar şuna bir de. Ödülümüzü toplayalım. Altın miğfer. Bundan ooo! Bunu aldık aga. Yemin ederim. Bir de şeyimiz var. Bunları da yükselteceğim arkadaşlar. Hemen şöyle. Arkadaşlar bu arada birazcık sesler gelebilir çünkü evin içindeyim. Hemen şöyle çıkalım. Bunu yükselteceğim arkadaşlar. Hep bunu beklemiştim. Ve geldi sonunda. Tekrar yükselteceğim. Evet, seviye atladım. Seviye altı. Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Şimdi güçlerimize bakalım. Arkadaşlar videoya atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamı atlayıp geldim. Şimdi şunu seçelim. Neymiş ki? Seç. Bunun yerine girecek bu. Hemen şöyle bunu da seçelim bunun yerine. Yeni özelliklerimiz olacak çünkü. Neyse tamam arkadaşlar. Şimdi marketimize girelim. Kaç liramıza? iki bin yüz liramız var. Şurada sıradan paketi açacağım şimdi. Sizi görün diye yavaş açıyorum arkadaşlar. Robotnik çıktı ikinci boyut. Ödülleri toplayacağım şimdi. Hemen bir oyuna daha gireceğim. Arkadaşlar ben bu arada size söylemeyi unuttum. Ben bir maçta, ben bir videoda iki kez iki maça giriyorum. İki maç. Yani bunu bilin isterim. Aga bu ne?
Hayır, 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 gol. Hayır. Arkadaşlar bağırdım, kusura bakmayın. Ben tekniği buldum arkadaşlar. Gol arkadaşlar. Bu çok iyi. Arkadaşlar bir maç var, o da yeniyor arkadaşlar. Hiçbir maçını kazanamamış. Çok iyi. Oy arkadaşlar gördünüz mü? Yerimde durarak alıyorum arkadaşlar. Şaka gibi. Evet dokuz altı yenildim. Yine de reklam arası. Hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar videoya geldim. Şimdi evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz yorumlara yazın. Ee, Robo Mühendis çıktı, çok iyi. Şunları çıkartıp hemen e, video durduracağım arkadaşlar. Yapacağım yakında. Şunları yükselteceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar bir, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Yorumlara beğendim yazınız. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.